Sevgili seyirciler, yarışmacımız Rohan Ergün geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merak ettim. Ne anlama geliyor? Herkes merak ediyordur herhalde Rohan'ı. Benim gibi.
Ee, öncelikle şöyle anlatayım. Ee, annemin Yüzüklerin Efendisi filmine karşı özel bir ilgisi var. Ondan dolayı Yüzüklerin Efendisi Rohan Krallığı'ndan gelen bu ismi.
Yüzüklerin Efendisi. Bir daha tekrarlar mısın?
Evet. Yüzüklerin Efendisi filmindeki Rohanlar Krallığı'ndan geliyor ismim.
Rohan da Krallığından.
Evet, Rohan Krallığı'ndan.
Ha, evet. Annen e, o filmin hayranı ve oradan Rohan ismini buluyor ve ismini Rohan koyuyor.
Evet. Aynı zamanda da görsel sanatlar öğretmeni kendisi.
Ha, güzelmiş. Enteresan. Ama herhalde yoruldum bunun açıklamasını yapmaktan. Değil mi?
Evet, evet.
Anne ya demiyor musun?
Sürekli söylüyorum evet bunu hani daha farklı, daha hani anlaşılabilir bir isim koyamadınız mı diye ama farklı olması da içten içe hoşuma gidiyor.
Ya anne ya, anne ya diye. Evet, o da başka bir avantaj. Kimse de yok hiç olmazsa o isim.
Evet.
Doğru. Evet, tanıyalım seni biraz.
Radyo, televizyon, sinema üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, senaryo yazarlığı ve kısa film e, çekimleri yapıyoruz ekibimizle beraber. Aynı zamanda e, podyum mankenliği ve oyunculukla uğraşıyorum. E, İstanbul'a git gel yapıyorum sürekli. Bu şekilde bir e, planım var. Yarışmadan kazanabileceğim para, parayla birlikte de e, kendi kısa filmlerime bütçe oluşturmayı düşünüyorum. Kendi yapımcılığımı üstlenmek gibi bir planım var.
Güzel. Yani bir sinema insanı olmak istiyorsun.
Kesinlikle.
Güzel. Profesyonel yaptığın bir şey oldu mu oyuncu olarak?
Oyunculuk olarak e, çok profesyonel yaptığım işler olmadı. Genellikle e, günlük veya iki üç bölümlük roller oldu. Arka Sokaklar e, dizisinde üç bölüm rol aldım.
Hmm.
Onun haricinde çok e, üst düzey bir rol.
Şimdilik ufak ufak rollerle başladın. Ne bazen böyle bu yolculukta daha sonra önünde büyük kapılar açabiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Sonuçta yani herkesin yolculuğu biraz öyle başlıyor o an.
Aynı zamanda da e, Top Model of Türkiye'de foto model ödülü kazandım geçen sene.
Güzel. Her şey iyi gidiyor o zaman.
Şu anlık iyi gidiyor diyebiliriz.
Aman, aman, aman dilimizi ısıralım, öyle derler ya, dilimizi ısıralım aman. Her şey iyi gitsin. Kimle geldin Rohan?
Arkadaşımla geldim, Burak'la.
Burak.
Aynı üniversitedeyiz. Aynı bölümü okuyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, o da sinemacı olacak yani. Yaşasın. Güzel.
Ekibimizden birisi zaten.
Peki. Hoş geldin Burak.
Buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanıyalım.
Ben Burak Berke Demir, Samsunluyum. Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünü okuyorum. Rohan abiyle aynı şekilde.
Hı hı.
Aynı zamanda beş yıldır müzik ile ilgileniyorum. Kendi şarkılarımı yayınlıyorum. Ee, Rohan'ın buraya katılmasında aslında biraz ısrarcı olan bendim. Çünkü onun başarılı olacağına inanıyordum ve hala da inanıyorum.